Herkese merhabalar. Yeni bir videodan daha kanala hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün neredeyiz? Bugün farklı bir arabanın içindeyiz gördüğünüz gibi. En son Palio'yla şu karşıdan girip Körfez'e gitmiştik. Drone çekimi falan yaptığımız video vardı. Siz de onu izlemiştiniz en son. Bugün aynı yerde başka bir arabaylayız. Ne yaptık? Palio'yla yollarımızı ayırdık. Koskoca bir serüven, koskoca bir devir daha kapandı. Arabamızı verdik. Daha sonra böyle bir arabaya geçmek nasip oldu. Palio'yu aslında değiştirme düşüncem yoktu. Çünkü hani o model yılında o kondisyonda bir araba bulmam zordu. Yani genel olarak da hani algı olarak da otomobil konusunda biraz seçici olduğum için açıkçası hiç böyle kendime macera aramıyordum ama böyle bir fırsat olunca, biraz daha böyle arabayı yükseltme şansımız olunca ben de artık bu sevdanın sonuna gelelim dedim. Palio'muzu verdik. Araba alım satım süreçleri hem alırken hem satarken gerçekten zorlu bir süreç, bir serüven yani. Hani hem satarken hem alırken karşılaştığınız insanlar, işte insanların tepkileri, işte herkesin farklı beklentileri var kendine göre. Bizim de var tabii ki. Tabii bunların belli bir ölçüde olması gerekiyor diye düşünüyorum. Arabamızı sattıktan sonra birçok model araba bakıyordum. Honda bile baktım, işte o arabalara baktım, Fiat grubuna baktım. Fiat grubuna bakış sebebim biraz daha yürütme maliyetinin düşük olması. Hani bu paralara belki D sınıfı, E sınıfı araba bile alabilirsiniz. Bu biraz macera oluyor. Hani insanı yorabiliyor. O yüzden ben biraz daha böyle hani piyasa arabası modunda bir araba baktım. Daha sonrasında işte Honda'lara falan bir gönlüm kaydı. İşte Honda'cı arkadaşlarım falan da var. Onlar da işte bana biraz övünce biz de bir tane Honda'ya gittik, baktık bir sürünce hoşuma gitti. Onlar da gerçekten güzel araba ama alabileceğiniz Honda'ların, bu fiyatlara alabileceğiniz Honda'lar yani IS alabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. VTEC 2 alamıyorsunuz. Onların da işte model yılı 2000, 2001, 98'den 2001'e kadar bir model skalası var. Onların içinde bir araba bakıyorsunuz. Az önce dediğim konuya geliyor yine olay. Düşük model oluyor. Biraz o arabalar genç arabası olduğu için yorulmuş, yıpranmış olabiliyor. O arabalar biraz daha genç arabası olduğu için her alan alayım, gazlayayım, sıkayım, ondan sonra satayım modunda oluyor. Yani arabasına iyi bakanlar da illaki vardır. Bu arabaları böyle kötülemek için söylemiyorum ama bu arabalar 20 küsur yaşında arabalar. O yüzden illaki böyle olaylarla karşı karşıya geliyorlar. Hani kim bilir kaç sahip değiştiriyor o 20 yıllık süreç zarfında.
Onların temizine baktım. Arabayı alacaktım. O arabanın neyi vardı? ABS'sizdi. Kol dayama ABS olmayan, hani direkt boş paket olan bir arabaydı. Yoksa hani sınıfının en temizi boyasız bir Honda da alma düşüncem vardı. Baktık arabanın hani bir ekstrası yok. İşte kol dayama ABS yok. Bulabileceğiniz boş IS'lerden olduğu için ben de onu tercih etmedim. Etrafımızda, yakınımızda bir arabaydı bu Linea. Bu araba hatasız boyasız 182.000 kilometrede şu an bir araba. Hani böyle kondisyonu güzel, düzgün bir araba bulduğum için kaçırmak da istemedim. Her geçen gün fiyatlar artıyor. Ben bu arabayı aldım. Hani fiyatları yükseldi. Hani kendim elimdeki mal değerlendiği için söylemiyorum kesinlikle. Çünkü ben de değiştireceğim zaman üstüne 2 değil de 3 koymam gerekiyor. Böyle bir durum oluyor. Velhasıl kelam piyasanın şartları da böyle olunca bir mantık evliliği yapmış olduk. Ben memnunum bu arada. Hani aldım, çok gönülsüz aldım gibi düşünülmesin. Hani söylediklerimden, arabadan gerçekten memnunum. Çünkü araba hani gerçekten kondisyonu yüksek. Genelde benim tercihim böyle oluyor. Mesela aynı paraya bir üst araba da alabiliyorsunuz ama yorulmuş, yıpranmış araba oluyor. Hani kilometreli oluyor, boyalı oluyor. Yani kilometre boya arabayı öldürmüyor ama bu arabalar yorgun, yıpranmış araba oluyor. Direksiyonuna geçtiğinde bile o arabayı anlıyorsun. Ben de öyle bir araba istemiyorum. Hani bir tık altı olsun ama araba kusursuz olsun, güzel olsun kafasındayım ben. O yüzden gönlümdeki gibi oldu diyebilirim. Hem de etrafımızdan, yakınımızdan olması da artı. Çünkü şehir dışına gidip araba almak da biraz zor, yorucu işler yani. Hani gidiyorsunuz, nasıl çıkıyor, çıkmıyor. İşte o an bir hemen karar vermeniz gerekiyor. Siz o an artık ya bakmayıp incesini, ufağını, tefeğini alıp geçmeniz lazım ya da binip geri dönmeniz lazım. Bu araba elimizin altında olduğu için aldık, her yere gösterdik. İşte boyasını da ölçtük, airbag'ine de baktık. Hani her şeyine detayına kadar inceledik ama gidip dışarı araba aldığınızda ekspertize sokup ya onlara güvenmek zorundasınız ya da bir 10-20 dakika içinde arabaya kendiniz bakıp karar vermek zorundasınız. Ya illa ki tabii yani şehir dışına gidip araba alınır alınmaz değil ama şu anlık bizim tercih böyle oldu. Geldik arabamızı buradan aldık. Yani şöyle sıkamadık. Efendi modu oldu bizim araba. Ama Palio'dan sonra gerçekten ay yandı ya. Tüh.
Palio'dan sonra bir sınıf atlama durumu da söz konusu oldu zaten. Segmentler de farklı, birbirinden <laughs> alakasız arabalar. Dizel Palio falan da ben düşünmüştüm bir zamanlar. Güzel bir Japon arabası bulsaydım onu da alacaktım. Çünkü onların da sürüşü gerçekten keyifli. Hani etrafta diyorlar o arabayı hani direksiyonla bir binen başka diğer arabaya binemez. <laughs> Öyle diyorlar. Ama ben de sürdüm. Gerçekten sürüşü keyifli. Var ya VAG BMW karşılaştırması yapanlar, işte VAG grubunu sürüp BMW'ye geçenler diyor ki hani VAG grubu arabaları hissiz. Hani sürüşü hissiyatsız. BMW biraz daha sürüş makinesi, hissiyatlı. Sanırım biraz da buna karşılık geliyor bizim durum. Yani bunlar biraz daha normal sürüş arabası. O dediğim Japon arabaları biraz daha sportif, az böyle sürüş hissiyatına dayalı olan, gidişi güzel olan arabalar. Velhasıl kelam 2011 model 1.3 multijet Active Plus bir Fiat Linea sahibi oldum. Bakalım inşallah Allah güzel günlerde kazasız, belasız, sıkıntısız, cezasız binmeyi de nasip eder. Tabi aldığımız araba bizde genelde aldığımız gibi kullanılmıyor. Hani hiç değilse ben arabayı komple polisaj, işte temizlik işlerini yapıp öyle biniyorum. Buna da tabi dokunuşlarımız olacak. Araştırma içerisindeyim. Jant bakıyorum. İşte spor yay mı, coilover mı, onun bir muhakemesini yapıyorum. Güzel bir planım var. Biliyorsunuz zaten benim tarzımı OEM Plus modunda takılıyorum. Çok böyle arabayı işte ekler, lipler, jantlar, air falan, arabayı o kadar böyle aşırı yormuyorum. Arabaya da düşüncem orijinal ekipman OE jant koyup hafif de böyle alçaltıp ufak dokunuşlarla tatlı tatlı sürebileceğimiz bir hale getirmek. Onların araştırmasındayım. Jant lastik bakıyorum. 16'ya geçsem mi? 15 jant alıp aynı lastiklerle yoluma mı baksam? Bunun kararlaştırmasını da yapmaya çalışıyorum şu sıralar. Tabii final dönemleri geldi. Şu hemen ders işlerini, final işlerini halledip finalden sonraki boşluk oluyor bilirsiniz, böyle işte bir iki hafta. Bütlere kalmazsanız 3 haftaya da yaklaşabiliyor. 15-20 günlük bir boşluğunuz oluyor. Süreci de arabaya ayırmayı düşünüyorum. Bak radar arabası da burada. <laughs> Trafikçiler de burada oturuyorlar. Geçen yıl aynı şekilde birkaç haftalık sürecin neredeyse tamamını ona ayırmıştım. Bu arabanın temizlik işlerini hallettim. Onları ben ayrı ayrı videolayacağım. Bir şeyler yaptıkça bir araya getirip onları paylaşacağım. Burada tamponlarını boyayacağım. Ondan sonra çözebilirsem bu jant işini halledeceğim. Aldığım jantı muhtemelen boyarım.
İşte sonrasında ufak tefek gamzeleri harici arabanın bir kusuru yok dıştan. O gamzelerini halledip polisaja gireriz. Güzel bir polisaj, boya koruma, wax yapacağım bu arabaya. Zamana yayarak yapmak daha böyle zevkli, keyifli oluyor. Hani orijinal binip onun keyfini almak, işte jant koyup biraz öyle binmek. Yani kimisi olsun bitsin modunda takılıyor, o da olabilir. Ama böyle heyecan katmak bence daha güzel. Daha çok insanı arabaya bağlıyor. Ne diyelim, hakkımıza hayırlısı olsun. Bu da böyle biraz daha sohbetli bir video oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Dıştan bir arabamızı size gösteririz gittiğimizde. Ne diyelim, bu videomuzun da artık burada sonuna gelelim. Yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın, görüşürüz.